Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde 6. sınıf açılar konusu ile ilgili konu tarama testimizi çözeceğiz ve genel tekrarımızı yapacağız. Birinci soru. Yukarıda verilen şekilde hangi açı bulunmamaktadır? Buradaki açılara tek tek bakarsak PRS açısı P'den gelip R'den geçip S'ye gidiyor. Buranın tamamı yani doğru açı 180 derece var. KRT açısı K'dan gelip R'den dönüp T'ye döndüğümüz açı var mı? Var. KRT açısı burası. KTP K'dan T'ye gideceğiz. Burada K'dan T'ye giden bir çizgi yok. Açının kolu yok. KTP açısı şuradaki açı olması lazım. Ama burada ortadaki harf T olduğu için bakın T'yi köşe yapan bir açımız yok. O yüzden doğru cevabımız KTP olacak. T köşesine sahip bir açımız yok. Burada 3 harf olarak veriliyorsa açılar ortadaki harfte köşe yapması lazım açımızın. Kollar o köşede birleşmesi lazım. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen şekilde hangi açı bulunmaktadır? Bakıyorum LMK açısı. LMK, M'de köşe yapan bir açı yok. Bu bulunmamaktadır. Gitti. MNK açısı aynı şekil M'den gelip N'den K'ye dönen bir açı yok. Bu da elendi. KPN bakıyoruz. KPN açısı K'dan gelip P'den geçip N'ye gidiyor. Şu kırmızıyla çizdiğim doğru açı 180 derecelik açımız var. Doğru cevap C. NSP açısı N'den gelip S'den dönüp P'ye giden açımız yok. Çünkü S köşe olması lazım. Burada bir açı yok. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Yukarıda verilen şekilde AOB ve BOC açıları eş açılardır. Yani birbirine eşit. AOB açısı A'dan gelip O'dan B'ye dönüyor. Bu açı BOC açısına B'den geliyorum. O'dan dönüp C'ye gidiyorum. Buradaki açıya eşit. Bu iki açı eşitse şurası 65 derece ise buradaki açımız da 65 derece olacak. Bize AOC açısının ölçüsünü sormuş. AOC açısı yani buranın tamamı oluyor. 65 artı 65'ten 130 derece doğru cevabımız olacak. O zaman A şıkkı doğru cevaptır diyebiliriz. Yukarıda verilen şekilde D1 ve D3 doğruları ile D2 ve D4 doğruları birbirine diktir. D1 ile D3'e bakarsak şurası dik. Şurayı şöyle 90 derece olarak göstereyim. Burası 90 derece.
D2 de D4'e dik diyor. D2 ile D4 arası da burası. Burası da birbirine dikmiş. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada verilen ifadelere göre sonuca gideceğiz. Burada bir de bu ortadaki açılar da eşit bölündüğü gösterilmiş. Bunlara da nokta konmuş. O zaman 90 olan açıya burası iki eş parça ayırdıysa 45 45 bölecek. Aynı mantık burası da 45. Burası da 45 eşit. Hepsine nokta koyduğuna göre her bir parça 45 derece. Hangisi yanlıştır diye sormuş. G, K, H açısı. Hemen bakıyoruz. G'den gelip K'ye gidip oradan H'ye döneceğimiz açı. Hemen bakalım. Rengi değiştireyim. G, K, H açısı. G'den K'ye gelip H'ye dönüyor. Şuradaki açı. Burası 45. G, K, F açısı. G'den K'ye gelip F'ye döneceğim. Şuradaki açı. Burası 45. O zaman bunlar eş açılardır. Doğru. DKB açısı. DKB. Şuranın tamamı. Burası 90 derece. BKH'ye eşit. B burası. BKH. Şurası. Yine iki parça. Burasının tamamı da 90 derece olacağı için bu da eş. Sonra AKF açısı. Burada da bir renk daha değiştirelim. Karışmasın. AKF açısı A'dan gelip K'den F'ye dönmemiz için. Yani şurası. Morla gösterdim. 3 parça bakın. 3 tane 45 var. Hesaplarsak 135. 3 parçadan oluşur AKF. EKB'ye bakalım. EKB. E'den geliyorum. K'den B'ye dönüyorum. Şurası. Burası da 3 parça oluşuyor. Burası da 135. O zaman C şıkkı da eş çıktı. FKE ve BKD'nin açıları eş olmaması lazım. Ona da bir bakalım. FKE açısına baktığımız zaman burada FKE açısı ortadaki köşemiz K, FKE şuradaki açımız. Yani şurasının içini boyarsam şurası 45 derece zaten. Bir parça. BKD açısına bakarsak BKD orası da şu içini boyadığım yer olması lazım. Burada iki parça var. İki parça zaten 90'dı. Bize soruda da 90 derece verdiği yer. O zaman 45 90'a eş olmayacağına göre doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Yukarıdaki şekilde PRS açısı verilmiştir. Buna göre aşağıdaki açılardan hangisi çizilirse PRS açısı ile komşu olan bir açı elde edilir. PRS açısı ile komşu olan bir açı elde edilir diyor.
Komşu olacaksa yan yana gelmesi lazım açıların. O zaman PRS açısı R'de köşe yapmışsa R'de köşe yapan başka bir açı olması lazım. Bakıyorum ortadaki harflerin hepsi R. Sonra biz burada PRS açısına göre baktığımıza göre bunun yanında olan bir açı olması lazım. Bakıyorum PR'nin yukarısında başka nokta yok. O zaman RS'nin aşağısına bakalım. Şurayı çizersem burada mesela DRS ya da SRD diye tersten de okuyayım. Bu açıyla bu açı yan yana olduğu için komşu açı olabilir. Şıklarda bakıyorum SRD açısı mevcut. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Yukarıdaki şekilde başlangıç noktaları E noktası olan 4 ışın verilmiş. Bu ışın açının kollarını oluşturuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? AEB açısı BEC açısı ile komşudur diyor. AEB, BEC yan yana, o zaman komşu. AEC, BEC komşudur. AEC şuradaki açının tamamı AEC, BEC bakıyorum. BEC bunlar birbiri iç içe geçmiş açılar. Şuradaki açı oluyor. O yüzden bunlar komşu açı değil. Yani burada bir tane ışın ortak olması lazım. Mesela şuradan bakarsak AEC ile CEG açılarında buradaki EC ışını ortak. AEB ile BEG'ye bakarsak AEB, BEG'de buradaki BE yani EB ışını ortak. Bakın harflerin sıralamasından da çıkartabiliyoruz. İlk şıkta EB ile BE ortak olan ışın, yani EB ışınımız. O zaman doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Ceyda öğretmen öğrencilerinden bütünler açılara örnek çizmelerini istemiştir. Aşağıdaki tabloda Asuman ve Beyza'nın çizdiği örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bütünler açılara örnek çiziyorsak bütünler açı neydi onu bir hatırlamamız lazım. Bütünler açı toplamları 180 derece olan açılardı. Burada bakıyorum ben 140 var, 40 var. Toplarsak 140 artı 40 180 derece. O zaman bu ikisi bütünler. Beyza'ya bakıyorum. Burada iki açımız var. 70 ile 110. 70 ile 110'u toplarsak burada da 180 geliyor. O zaman bu da doğru yapılmış. O zaman ikisi de doğru örnekler vermişlerdir diyebiliriz. Burada kafa karıştıran durum bu Asuman'ın söylediği iki açı birbiriyle bakın ortak köşe yapmıyor. Yani yan yana değil, komşu değil. Bunlar bütünler açıdır diyebilirim. Ama buradaki açılar hem komşu hem bütünler olduğu için komşu bütünler açılardır diyeceğiz 7. soru için.
Geçtik. Yukarıda ABC üçgeninde BAC açısının ölçüsü 54. Hemen şekle bakıyorsunuz 54 verilmiş. ABC açısının ölçüsü 76. Hemen şekle bakıyorum verilmiş. BCA açısının ölçüsü X, ACD açısının ölçüsü Y'dir. Onlar da verilmiş. BCD doğrusalsa, yani burada dümdüz gidiyor doğrumuz. Yani şurasının tamamı 180 derece anlamına geliyor bu. Doğru açıda diyebiliyoruz. Y kaçtır demiş. Ben burada iki iç açıyı biliyorsam iç açıları toplarım. 54 ile 76'yı topluyorum. 4 ile 6'yı topladım 10. Elde var 1. 7, 5 daha 12. Bir de elde 13. 130. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için 180'den 130'u çıkarttığımda buradaki x'i 50 derece buluyoruz. Bize y'yi sormuş. İç açıyla dış açı bunlar birbirinin bütünleri olduğu için 180 eksi 50. Buradan bulacağımız 130 derece Y açısının ölçüsü oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı gelecek. Hayat öğretmen öğrencilerinden tümler açılara örnek çizmelerini istemiştir. Aşağıdaki tabloda Kerem ve Salih'in çizdiği örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Tümler açılar diyor. Tümler açılar toplamları 90 derece olan açılardı. Toplamları 90 derece olacak. Bakıyorum 20 ile 70. Toplayalım 70 ile 20'yi. 90 geldi. O zaman bunlar tümler açı. Diğerine bakıyorum 40 ile 40. Salih'in verdiği örnekte. 40'ları toplarsam 80 gelir. Toplamları 180 olmadığı için Salih yanlış yapmıştır. Bu durumu sağlayan cevabımız B şıkkı. Kerem'in örneği doğru. Salih'in örneği yanlıştır olacak. 10. sorumuz. 40 derecelik bir açının bütünler açısının ölçüsü tümler açısının ölçüsünden kaç derece fazladır? Öncelikle bütünler açısının ölçüsünü bulalım. Bütünler birbirini 180'e tamamlayan açılar olduğu için 180'den 40'ı çıkartacağız. 180'den 40 çıkarsa 140 derece kalır. Sonra tümler açısının ölçüsü diyor. Tümler de birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardı. 90'dan 40'ı çıkartırsam 50 derece. Kaç fazladır dediği için 140'tan da 50'yi çıkartıp sonuca gidiyorum. Doğru cevabımız 90 derece oluyor. Yukarıda bazı sokakların krokisi verilmiştir. Menekşe Sokağın Papatya Sokak ve Nergis Sokak ile yaptığı geniş açılar eş açılardır. Yani buradaki A açısıyla B açısı eşit açılarmış. Buraya çizgi de koyabiliriz. Birbirine eşit.
Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? C ile D açılarının ölçüleri eşittir. Bakıyorum buradaki Menekşe sokak dümdüz ilerliyor. Yani burasının toplamı şöyle açı yaparsak buraya toplamı 180 olacak. Yani A ile C bütünler. O zaman 180'den A'yı çıkartırsam C'yi bulacağım. Aynı mantık bu alt tarafta da var. Burası da bütünler. Toplamları 180. 180'den B'yi çıkartırsam da D'yi bulacağım. A ve B birbirine eşitse bu ikisi de 180 çıktı mı aynı sonuç verecek. O zaman C ile D de birbirine eşit. O zaman C ve D açılarının ölçüleri eşittir. Doğru. B ile D açıları tümlerdir. Bu ikisinin toplamı bir doğru üstüne olduğuna göre doğru açı olacak. Yani 180 derece olacak dedik. Burada tümler diyorsa 90 derece olduğunu söylemiş oluyor. O yüzden yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı oluyor. A ile C açıları bütünlerdir. Bakıyorum A ile C'nin toplamı 180 bütünler. B ile C bütünler. O da alt taraftan. B ile C ama alt tarafta toplarsam B ile D olacak. Biz neyi bulmuştuk? C ile D eşit. O zaman B ile D'nin toplamı 180 ise B ile C'nin toplamı da 180 deyip D şıkkında doğru olduğunu bulabiliyoruz. Soruları dikkatli okuyacağız. Emin olmadan işaretlemeyeceğiz. Kareli kağıt üzerinde verilen açılar için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Burada bakıyorum. BA çizgilerin üstüne bakın. ML de çizgilerin üstüne. Sonra BC buradaki kareli kağıtta tam köşeden köşeye gitmiş. Burada da aynı şekilde tam köşeden köşeye gittiğine göre buradaki açımız buradaki açıyla aynı oluyor. Hangisi doğrudur diye sormuş. Bakıyorum ABC açısı ve KLM açıları eştir. ABC açısı burada çizdiğimiz açı. KLM açısı da buradaki açı. O zaman doğru cevabımız D şıkkı geldi direkt. ABC ve KLM komşu açılar demiş. Yan yana olması lazım. Ortak bir ışın olması lazım. Yok. Elendi. ABC ve KLM açının ölçüleri toplamı doğru açıdır. Yani doğru açı 180 dereceydi. Burada 90 dereceden küçük olduğuna göre zaten ikisinin toplamı olamaz 180. ABC ve KLM bütünler açıdır. Toplamları 180 olamayacağına göre bütünler açı olmuyor. Doğru cevabımızın D şıkkı çıktığını böylelikle ispatlamış olduk. 13. soru. Yukarıda 3 tane doğrunun kesişmesiyle oluşan şekil verilmiştir. Buna göre oluşan açılarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? EDF açısı, bakıyorum EDF nerede? Şuradaki açı.
ADB açılarının ölçüleri eşittir. ADB açısı da şurası. Bu iki açı birbirinin tam tersi yönde. Biz bunlara nasıl açı deriz? Ters açı diyebiliriz. Ters açılar da birbirine eşit, o zaman bu doğru. EBC ile EBC açısı, E'den geliyorum, B'den C'ye döndüm. Şuradaki açı ile FAC açıları, FAC şuradaki açı, bu iki açı komşu açı mı? Yan yana mı bunlar? Hayır. O zaman yanlış cevabı bulmuş olduk. B şıkkı yanlış cevabımız. Devam edelim. ADE açısı. ADE açısı şurada içini boyadığım açı. Bu açı EDF. EDF şu yanındaki çizgi açısıyla bütünler duruyor. Evet, bunların toplamı doğru açı verdiği için 180 olacak. Bu ikisinin toplamı 180 ise bunlar bütünler açı doğru. Sonra ADE ile şu içini boyadığım açı ile şurası ile BDF, BDF bunun tam tersi şu taraf, içini boyayayım. Birbirinin ters açısı mıdır? Evet. Bu da doğru. Böylelikle B şıkkının yanlış olduğunu da ispatlamış olduk. Yukarıda verilen şekilde E ve F doğrularının H noktasında kesişmesiyle oluşan açılar verilmiş. Buna göre şekilde aşağıda verilen açı çeşitlerinin hangisi bulunmamaktadır? Şimdi bakıyorum ters açı buradaki açıyla buradaki açımız birbirinin tam tersi. Aynı köşe olacak. İki doğrunun aralarında yaptığı açılar, bu çizgi açıları ya da bu yukarıdaki ile aşağıda kalan açılar da birbirinin tam tersi yönde olduğu için ters açılar olur. Bunu bulduk. Bütünler açılar toplamları 180 olacak. Buradaki açılar, bu yandaki çizgi açısının şurasının toplamı 180 derece doğru açı olduğu için o zaman bütünler oluyor. Sonra komşu açılardır. Bu iki açı yan yana mesela komşu açı. Komşu tümler açılardır yanlış. Komşu tümler olması için toplamları 90 olacak açıların. Burada yan yana olup da 90 olan bir açı yok. Zaten biri dar açı, biri geniş açı. Yani her türlü iki tane yan yanayı seçersek 90'dan büyük bir açı olduğu için geniş açı. İkisinin toplamının 90 olma olasılığı yok. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Yukarıdaki şekil üzerinde D ve K doğruları K noktasında kesişmektedir. KA ışını ile D doğrusu birbirine dik olduğuna göre durdum. KA ışını ile D doğrusu birbirine dikse KA ışını bu alt tarafta sağ tarafa giden K'den başlayıp A'dan geçip giden ışın. D doğrusu yukarıdan aşağı geliyor. Burayı 90 derece gösterdim.
Dik dediği için. Numaralanmış açılar için verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakıyorum 1 ve 2 numaralı açılar komşu bütünlerdir. 1 ve buradaki 1 ve buradaki 2'yi topladığımızda bütünler olması demek, yani bir doğru oluşturuyor olması lazım. Burada 6'yı kapsasaydı 1, o zaman burasının tamamını boyardık. Ama 1 ile 2 açılarını birleştirdiğimizde burasının tamamını kaplamadı. 180'den küçük olduğu için A şıkkı yanlış. Diğerlerine bakalım. 4 ve 5 açıları komşu tümler. Bakıyorum 4 ve 5, bakın oraya 90 derece koymuşum. Bu ikisinin toplamı 90 olduğu için bu doğru. 2 ve 5 ters açı, bakıyorum. Buradaki K doğrusuyla buradaki D doğrusunun arasında kalmış 2 ile 5. O yüzden birbirinin tam tersi yönde. Yani 2 ile 5 ters açılar doğru. 1 ve 6 numaralı açılar komşu açılar. 1 ile 6 yan yana açılar. Bu da doğru. O zaman doğru cevabımızın A şıkkı çıktığını ispat etmiş oluyoruz. Böylelikle konu tarama testimizin, genel tekrar testimizin sonuna geliyoruz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.